elli üçten mi geldiniz? elli üç, elli dörtten mi? otuz üç, otuz dörtten mi? Çanakkale mi bu? Nerede buranın muavini ya? Bizi elli beşe koy.
Ailemden ayrılmak zor geliyor tabii de. Vatan bize emanet, ne diyeyim? <laughs> Ailecek.
Ailecek mi geldiniz?
Eşim, dostum, akrabam, herkes. Her sevdiğim, ya bütün sevdiklerim burada.
Nereye gidiyorsunuz?
Isparta merkez.
Kaça kaç gidiyorsunuz?
doksan üçe dört.
Babanızla geldiniz herhalde.
Aynen.
Babanız, aileniz.
Ya baba, anne, kardeş, herkes burada.
Efendim siz ne
Ben şu anda çok gururlu bir insanım. Bu vatana bir evlat daha asker olarak yetiştirdiğim için.
Çok mutluyum. Ee, ne istediğim, e, oğlumu gönderiyorum. Bu yaşa getirdim. Anneler ne ister ki? Cümle evlatlar Allah'a emanet olsun.
En büyük asker bizim.
Allah korusun onları.
Başka çocuğunuz
Allah herkese
Var, bir tane de kızım var. Ee, başka oğlum yok, bir tane. Sağ salim gidip gelmesini temenni ediyorum Allah'tan.
Kaça kaç gidiyorsun?
üçe dört gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Aydın merkez. Evet.
Ankara mı?
Çorumluyum aslen ama Ankara'da büyüdük, yetiştik.
Ailenizle birlikte geldiniz herhalde.
Evet, evet.
Kim kim geldiniz?
Annem, babam, halalarım, kardeşlerim, abilerim.
Çok mutluyum, gururluyum. Oğlum askere gidiyor.
Çok mutluyum, üzülüyorum ama çok mutluyum. Cenab-ı Allah herkese böyle nasip etsin. Asker göndermek Cenab-ı Allah tekrar nasip etsin.
İlk, ilk oğlunuz mu?
Evet.
Serkan Kapkiner, şey doksan üçe dört Kütahya.
En büyük
Güle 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 geçsin, güle güle gelsin. En büyük asker bizim asker.
çok güzel bir duygu.
He.
Ee, keşke yani herkes böyle gitse gelse. Yani gidip de dönemeyenler var. Yani çok güzel bir duygu. Hepimizin başından geçti. Yani inşallah sapasağlam gider, sağlıcakla geri döner. En büyük temennimiz bu.